Merhabalar, Kitaplar ve Diğer Şeyler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu yıl bildiğiniz gibi İstanbul'un fethinin 571. yıl dönümü. Bu önemli olayı anmak için bu konunun sayılı uzmanlarından olan Profesör Doktor Feridun Emecen hocamızla bir konuşma yapmaya karar verdik. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Sayın hocam, İstanbul'un fethi deyince akla gelen çok bilindik sorular var. Siz kitaplarınızda bu sorulara aslında cevaplar verdiniz.
Tabii.
Fakat gene de bu tip programlarda bu soruların üzerinden şöyle kısaca geçmekte fayda var diye düşünüyorum. Öncelikle aklımıza gelen soru tabii ki gemilerin karadan mı yürütüldüğü meselesi, bunun güzergahı, efendim Ulubat'ta Hasan var mıydı yok muydu tartışmaları, İstanbul nasıl düşürüldü meselesi, bu sanki biraz daha az bilinen bir mesele.
<laughs> Evet. Yok muydu meselesi, evet.
Genelde topçulukla düşürüldüğü ve yabancıların bu işte önemli olduğu varsayılsa da sizin aslında böyle olmadığına dair tezleriniz var.
Tabii. Evet.
Biraz bunları dinlemek isteriz. Buyurun hocam.
Tabii nereden başlayalım? İşte en büyük problem İstanbul'un fethinin üç olayı diye vakti zamanında <laughs> bizim rahmetli Şahabettin Tekindağ Hoca'nın böyle küçük bir yazısı çıkmıştı. Galiba en son ölmeden önce, vefatından önceki yazılarından biriydi. Orada da yine hoca o zaman bu meseleleri ele alarak gemilerin karadan yürütülmesi meselesi falan onu öyle başlamıştı yani mevzuya. Şimdi tabii tartışma çok eski. Normalde gemilerin karadan yürütüldüğü konusunda bir şüphe yok. Kaynaklara bakıldığında, o dönemin kaynaklarında, muasır kaynaklarda bizzat kuşatmaya şahit olanların gözlemlerine dayalı daha doğrusu yazılan çizilenlere bakıldığında bir şüphe yok. Fakat özellikle galiba yaklaşık bir 40-50 yıl önce yanlış hatırlamıyorsam gemilerin karadan yürütülmeyip de daha Ok Meydanı'nda inşa edildiğine dair yine geç tarihli bazı Osmanlı kaynaklarına dayalı olarak bir takım yeni görüşlerin ortaya atıldığını biliyoruz. Daha çok revizyonist bir bakışla bu yapılmıştı. Galiba 1970'li yıllarda bu ortaya çıktı. Ve daha sonra da biraz böyle popülerize edilerek değişik kaynaklarda, kayıtlarda, dergilerde özellikle bu 1900 işte 2000'li yıllardan itibaren bu yeniden canlandı. Şimdi öncelikle şunu ifade etmek durumundayım ki yani gemilerin karadan yürütülmediği ve inşa edildiği noktasında bunu ikisini birleştirerek anlatılacak bir yeni bilgimiz var. Normalde ikisini bir araya getirmek suretiyle. Bir kere gemilerin karadan yürütüldüğü çok açık. Bunda bir şüphemiz yok. Gemilerin bir bölüm gemilerin karadan inşa edildiği yönünde de yine bir bilgimiz var.
Normalde ben bunu bir yazımda Sultan Mehmet'in gizli projesi, gemilerin karadan yönetilmesi acaba öyle miydi diye bir yazı kaleme almıştım. Anlaşıldığı kadarıyla bu tabii çok önemli, büyük bir iş. Fatih Sultan Mehmet daha henüz sefer hazırlıkları yapılırken, hatta belki Şehzadeli yıllarında İstanbul'un kuşatılmasıyla alakalı planları zihninde yapmış olmalı. Yani çünkü çok iyi biliyor etrafını, daha önceki kitaplardan öğrendiği işte kuşatmanın başarısız kuşatmaları biliyor. Belki 1204'teki Latinlerin buradaki muvaffakiyetlerinden de haberdar, nereden girdiklerini biliyor. Zaten normalde İstanbul üç tarafı denizle çevrili olduğu için de mutlaka denizden kuşatılması gereken bir yer olduğu da çok açık. Sadece kara surların zorlanmasıyla alınmayacağı da görüldü. Nitekim işte 2. Murat en yakın babası sadece karadan kuşatmıştı. Ondan önce de birkaç teşebbüs var. Yıldırım Bayezid bu manada yine denize ağırlık vermedi ama karadan abluka politikası yürütmüştü ama İstanbul için çok mühim bir durum arz etmedi. Bu abluka rahatlıkla deniz tarafından delinmişti. O yüzden bütün bu tecrübelerin ışığı altında hareket ederek bilhassa bu gemiler meselesi, denizden kuşatılma meselesi ve Haliç'e girme konusunu gündemine almış olmalı diye düşünüyoruz.
Rumeli Hisarı'nı doğru yerde yaptırması muhtemelen topografya konusunda belki casus raporlarına dayanarak, değil mi, doğru yeri seçtiğini, oradaki nehirleri, akarsuları belki de bildiğini gösteriyor diyebiliriz.
Tabii, tabii. Tabii. Tabii, isabetli etrafında belki birkaç defa geldi dolaştı. Kurmaylarla beraber etrafına dikkatli bir şekilde etüt etmiş olması da mümkündür ki öyle. Ve hemen zaten Osmanlı ordularının geçiş güzergahı özellikle Trakya tarafına Boğazlardan oluyor daha ziyade gemilerle taşınma işi olduğu zaman zaten çok öteden beri, daha Orhan Bey döneminden beri sürekli şekilde bir irtibat var İstanbul yakasıyla alakalı daha ziyade.
Hı hı. Doğru.
O yüzden biliyorlar yani topografiyi çok iyi. Orada Rumeli Hisarı'nın yapılması sırasında bu gündeme getirildi ve galiba 1452'de yaz mevsimlerinde işte bu Rumeli Hisarı'nın inşası yapılırken elimizde malum bir Yeniçeri'nin hatıratı var, Konstantin Mihailoviç diye. Onun anlattıklarından hareketle bunu söylüyoruz. Kendisi zaten Osmanlı ordusu içerisinde bulundu ve oradaki rivayetleri canlı şahidi olarak aktarıyor bize. Onun anlattığı bir olay var. Rumeli Hisarı'nın inşası sırasında oraya yakın bir koyda efendim 30 kadar geminin bu koyun biraz 4 mil İtalyan mili kadar yukarıda inşasına başlandığını ifade ediyor.
Hı hı.
Yani bu çok önemli, değerli bir bilgi. Çünkü anlaşıldığı kadarıyla daha o dönemden itibaren Osmanlı toprağı zaten oralar, Ok Meydanı cihetine doğru olan kesimde galiba biraz taşımacılıkta kullanılacak veyahut Haliç'te hani karşıdan karşıya geçirmek için bir köprü, seyyar köprü yapmakta kullanılacak tipte Bir takım efendim gemilerin böyle kabaca inşa edilmiş olması mümkün bu beyanların muvaciyesinde.
Evet, dinleyicilerimizi yönlendirmek için bugünkü ne diyelim Levent taraflarında sanki, değil mi?
Evet, Levent Çiftliği tarafı işte o civarlarda zaten genel olarak ifade ediliyor.
Orada bir takım gemilerin yapılmış olduğuna dair görgü tanıklıkları olduğundan bahsedebiliriz.
Oldu.
Bunları peki küçük dereler yoluyla mı Ok Meydanı?
Bahsediyoruz tabii.
Niye Ok Meydanı?
Evet. Şöyle Ok Meydanı civarı hep, yani bu Ok Meydanı terimi de bizim şeyden Gelibolu Mustafa Ali'nin yazmış olduğu geç tarihli bir kaynaktan hareketle bunu ifade ediyoruz.
Hı.
Daha sonra Evliya Çelebi bunu biraz daha genişleterek anlatıyor. Üstelik Mahmut Paşa'nın Menakıbnamesi var. Bu da biraz geç tarihli olmakla beraber o da yine Mahmut Paşa'ya her şeyi atfederek ki o dönemde Mahmut Paşa zaten herhalde basit bir kumandandı, hiçbir ehemmiyeti olan birisi değildi.
Muhtemelen tabii.
Ama onu atfederek yine bu Ok Meydanı civarında bu anlamda gemilerin inşa edildiğini ve Haliç tarafında Eyüp karşısından itibaren oraya indirildiğini söylüyor. Dolayısıyla bütün bu karışık rivayetlerle beraber oluşan bir durum var ama biz bunları daha tarihi zemine çekmek suretiyle burada da böyle bir faaliyetin olduğunu anlıyoruz. Fakat asıl mesele bilhassa bu çifte sütunlar denen bir mevki var. Çifte sütunlar. Bunların nerede olduğu biraz Bizans tarihçileri tarafından tartışmalı. O dönemde İstanbul'un bu 1420'lerde bir gravürünü yapan Bodelmonti var galiba, evet.
Hı.
Onun çizimlerinde o çifte sütunları gösteriyor. O çifte sütunlar bugün anlaşıldığı kadarıyla Kabataş veya Beşiktaş civarında olmalı. Yani öyle olduğu zaman bütün diğer Bizans tarafının kaynakları aslında bu gemilerin görgü şahitleri olarak gemilerin bu kesimden, yani çifte sütunlardan itibaren çekilerek Haliç'e indirildiği konusunda hemfikirler. Ve uzun bir süre zaten bu bilgiler 19. yüzyılda İstanbul'un fethini kuşatmasını yazan bütün yazarlar tarafından da genel kabul gördü. Herkes bunu Dolmabahçe'den itibaren gemilerin çekildiği kanaatindeydiler.
Buna uygun pek çok görsel üretildi.
Bunu hem öyle oldu hem bilgi üretildi.
Onların etkisi altında biraz da yanlış.
Hammer'den beri bu yana herkes bunu yazdı. Hatta uzun çarşılık dönemlerde bunu yazmıştı.
Hı.
Meşhur Osmanlı tarihinde. Fakat ne olduysa 1940'lı yıllardan itibaren başlayan bir dönem var. O dönemden itibaren birdenbire bu Tophane devreye girdi.
Hı.
Bunun da sebebi anlaşıldığı kadarıyla Bizans tarihlerindeki bilgiler. Çünkü onlar işte gemileri bu 8 stadyonluk bir, yani ölçü birim olarak 185 metre gibi.
Gibi bir şey, mesafe.
Ama bir yerde de bir İtalyan mili diyenler de var bunun karşılığı olarak. Yani tam da ölçüsü belli değil. O ondan hesap ederek 2 veya 3 kilometrelik bir yol olacağını düşünüp Bu yolun da Dolmabahçe tarafından olmayacağını, biraz daha yakın yerden olma ihtimali yüksek olduğunu da hesaba katarak yeni bir tez ortaya attılar. Ve Mirmiroğlu, özellikle Vladimir Mirmiroğlu yazmış olduğu meşhur kitabında bu tezi hararetle savundu. Uzun Çarşı'da bunu dipnotlarında kabul etti. Ondan sonraki dönemlerde Tophane'den itibaren Kumbaracıbaşı yokuşu, aşağıya doğru Tepebaşı, oradan indirilen gemilerin Kasımpaşa'ya doğru limanda bulunduğu keyfiyeti genel kabul gördü birdenbire.
Bu görüşle ilgili sorun herhalde o yokuşun çok dik olması. Bir de tabii Galata Kulesi'ne çok yakın olduğundan dolayı bir şekilde Cenevizler tarafından görülebilmiş bu.
Tabii. Mutlaka. Hem de karşı tarafta görür. Çünkü herkes surların üzerinde.
Evet.
Yani orada bir faaliyet varsa zaten çok hummalı bir faaliyet olmalı ki mutlaka görünür yani, o yollar düzenleniyor vesaire.
Mutlaka görülmesi gerekirdi.
Üstelik de bunu sanki bir gecede çekilmiş gibi bütün gemiler. Şimdi 60-70 kadar geminin <laughs> bir gecede intikal ettirilmesi nereden bakarsanız mümkün olan bir şey değil.
Mümkün değil tabii ki.
Yani bu bile insanların dikkatini çekmemiş o zaman ve onlar bunu bir gecede çekilecek yer diye hesap ederek 2-3 kilometreyi de hesaba katarak Tophane'den itibaren olan bu 2-3 kilometrelik yeri teklif etmişler ve hiç kimse tartışmadan uzun süre bunu kabul etmiş. Tartışmaların asıl mevzu bundan başlamadı normalde. Aksine gemilerin karadan yürütülüp yürütülmediği noktasından başladı.
Evet.
Halbuki asıl tartışılması gereken yer bu güzergah meselesiydi.
Evet. Popüler düzeyde hala bu konu yanlış biliniyordu. Çok teşekkür ederiz. Bizi aydınlattınız. Demek ki neymiş? Galata Kulesi'nin arkasından efendim bugünkü Fındıkzade Tophane tarafından gemiler çekilmedi.
Zaten yani o dönemde Zağnos Paşa'nın birlikleri hemen o cihette konuşlanmış vaziyette ve liman tarafını bombalıyorlar sürekli şekilde.
<laughs>
Yani havai toplarla limanı bombalıyorlar. Zaten Bizans gemilerinin içine ineceksiniz yani orada indiğiniz zaman.
Doğru.
Limandalar.
Doğru.
Zincir çekili limandalar. Nasıl olacak bu yani?
Doğru.
Mümkün değil. Daha uzakta olması lazım.
O zaman Zağnos Paşa'nın topları üzerinden İstanbul'un fethi meselesine biraz bakalım teknik açıdan.
Tabii.
Tabii çok komplike bir iş olduğu anlaşılıyor. O kadar komplike ki fetihten neredeyse 80 yıl kadar sonra sanıyorum Ebu Suud Efendi'nin Şeyhülislamlığı zamanında bu şehir fethedildiyse niye bu kadar çok kilise var burada diye bir tartışma başlıyor.
Evet. Diye bir tartışma var. Evet.
Dolayısıyla insanların kafası karışmış. Yani fethedildi mi teslim mi oldu?
Oldu. Evet.
Nasıl oldu bu iş hocam?
Evet, bu tartışma aslında hukuki bir meseleden kaynaklandığı için bir ölçüde Ebu Suud Efendi'nin çözümü bir tarafı fetihle, bir tarafı da sulh yoluyla <laughs> alındığı şeklinde güzel bir orta yol bulmuş kendisi.
Yani şehir o kadar büyük ki bir tarafı fethedildi, öbür tarafı teslim oldu.
Evet. Evet, öte teslim oldu.
Birbirlerinden haberleri yok gibi bir.
Haberdar yok falan gibi böyle bir şey var.
Hı.
O bakımdan o teslim olan yerin hukuku, kiliseler orada mevcut ama fetihle alınan kısımlarda her taraf tahrip olmuş falan gibi bir anlayış bundan doğdu.
Peki ona göre neresi fethedilmiş, neresi kalmış?
Evet, şu <laughs> anlamda Stefan Runciman'ın malum meşhur kitabında da bu biraz belirtiyor. Diyor ki o daha aşağı kesimde, bugünkü Vatan Caddesi'ne doğru inen kesimlerdeki kiliseler kaldı diyor.
Hı hı. Hı.
Daha yukarıdan girenler ise etrafı tahrip ederek Ayasofya'ya kadar ilerlediler diyor.
Şimdi aslında durum biraz daha farklı. Yani biz anlatırken veya yazarken bunu ifade ettik. Çünkü şehre girdikten sonra asker hızlı bir şekilde tabii yağma verildiği için yağmalayacak yerlere <laughs> doğru teveccüh etmiş vaziyette. Ama biliyorsunuz İstanbul'un içerisindeki mevkiler, özellikle bugünkü işte Edirne Kapısı'ndan sonra giren o alanlar çok uzun zaman, hatta 50 yıllarda bile oralarda buğday tarlaları vardı.
Tabii.
Yani her taraf ağaçlık, yeşillik falan, boş arazilerdi.
Boş arazilerde doğru.
Malum işte Selim Yavuz Sultan Selim'in camii de o boş araziye yapılmıştı. Bir şey yoktu yani oralarda, tepelik kesimlerde. Dolayısıyla da o bölgeler bu şekilde olduğu için burada manastırlar var. Manastırlarda etrafı kalın duvarlarla çevrili. Yani asker geldiği zaman kapıya dayanıp efendim içeri girip de hani zorlayacağı yere, çünkü başka yerlerde daha belki bir şeyler var benim <laughs> kanaatime göre, oralardan manastırdaki rahiplerle anlaşıyor. Onlar para karşılığı anlaşıp orayı bırakıp ilerilere doğru gidiyor. Yani anlaşıldığı kadarıyla böyle bir süreç yaşanmış daha alt kesimlerde. Ama girebildikleri yerlerde de gereken işte gerekli ölçüde yağma, tahribi ve esir almayı da yapmışlar. Yani mesele zannediyorum bundan kaynaklanıyor. Daha sonra kilisenin hukuku çerçevesi içerisinde bazı kiliselerin ayakta kalmış olması, özellikle bu Pamakristos Kilisesi var malum. O kilisenin Fethiye Camii olacak daha sonra camiye tahvili meselesi bir problem zaten ortaya çıkmış vaziyetteydi.
Tabii.
Patrik devreye girdi. İşte iki tane Yeniçeri bulmuşlar güya. Ta şeyden kalma, Fetih'ten kalma, bir 110 yaşında, bir 115 yaşında. <laughs> İki tane Yeniçeri'nin beyanına göre fetva ortaya çıkmış vaziyette. Meselenin biraz farklı bir yönü var. Ama genel olarak bakıldığında mesele şu, bizim bildiğimiz normal olarak topların bulunduğu alanlar, işte kara surların olduğu yer. Kara surlarına baktığınızda aşağı yukarı 7 Kule'den itibaren Haliç'e kadar inen kesim 7,5-8 kilometre civarında bir sur.
Tabii.
Fakat hani bugünkü Topkapı'ya doğru geldiğinizde hani şimdi Topkapı'ya yani aşağı doğru biraz meyilli bir araziyle iner. Bayrampaşa Deresi var, oradan geçen altında sularda. Tekrar yükselerek Edirne Kapı'ya doğru çıkar. Oradan sonra zaten Edirne Kapı'nın altına doğru inen Ayvansaray civarını düşünün. Çok sık kulelerle birbirine çok yakın sur sistemi çok kuvvetlidir orası. Aşağı doğru iner. Ondan sonra Haliç surları biraz daha tek sıra olarak devam eder. İşte o surlar içerisinde Fatih'in ilk önce asıl topları konuşlandırarak zorladığı yer bu Ayvansaray tarafı oldu.
Peki toplarla mı düştü gerçekten o dönemde, nedir bu işin aslı?
Şimdi şöyle, evet,
Kuşatma savaşlarına toplara biz çok önem veriyoruz ama.
bu manada özellikle ateş silahlarının bu manada daha sonra topların kuşatmada çok etkili olarak ilk kullanıldığı kuşatmanın yani İstanbul kuşatması oldu. Açık yani bunu herkes hakkını teslim ediyor. O zamana kadar görülmeyecek ölçüde büyük topların kullanılmış olması keyfiyeti var.
O Fatih'in yaptırmış olduğu Ruban Usta'ya o büyük top meselesi, işte 8 metre boyunda 600 kilogramlık gülle atan o top, büyük ebattaki top, surları yıkıcı olduğuna dair rivayetler açık bir şekilde ortaya konuyor. Bazı problemler var. Onlar tabii detaylı şeyler, belki onlar anlatılabilir ama şeyde de var. İngiltere'de de buna benzer büyük topun 1430'lu 40'lı yıllarda yapıldığını biliyoruz. Aynı ebatlarda neredeyse ama nasıl kullanacaklarını, nasıl taşıyacaklarını bilememişler. O top atıl kalmış. Hatta çekememişler. Kayıklarla, daha doğrusu nehir taşımacılığı orada biliyorsun çok şeydir, etkilidir.
Tabii.
Nehire orada koymuşlar. Oradan atlarla kıyı kıyı çekerek zar zor yanaştırmışlar. Bir şey de yaramamış. Fatih'in farkı o büyük topları, karma top sistemini tabiye sistemi çerçevesinde belli hedefleri gözeterek kullanmış olması.
Bu çok modern bir yaklaşımdır aslında topçulukta batarya sistemi.
Evet.
Yani tek bir top yerine daha küçük ebatlı belli sayıda topu aynı hedefe konsantre odaklayarak kullanmak.
Evet. Toplar. 7. Evet. Kullanma.
Peki lağımcıların rolü nedir?
Lağımcılar şöyle ilk anda Fatih'in bu Edirne Kapı civarına lağımlar kazdırarak surların altına doğru gitme, hatta daha da içeri girerek askerleri oradan içeriye doğru sokma teşebbüsleri vardı. Bununla alakalı olarak da karşı tarafın orada bir Alman mühendisi var, Grant diye. O bunları tespit ediyor ve mücadele tüneller altında özellikle Yedikule taraflarında, pardon Yedikule değil, Edirne Kapı civarında diyelim daha doğrusu, orada yoğunlaşıyor.
Yeraltı savaşları hakkında aslında biz pek bir şey bilmiyoruz.
Tabii. Pek bilmiyoruz, evet.
Fakat bu çok belirleyici olmuş gibi duruyor.
Önemli bir şey.
Biz daha ziyade Ulubatlı Hasan gibi figürler üzerinde duruyoruz.
Fakat <laughs> evet.
Çünkü görselliği çok yüksek tabii. Surlara çıkıp efendim sancak dalgalandırması.
Yüksek bir şey. Evet. Bayrak dikmişti falan.
Ulubatlı Hasan'ın varlığı yokluğu üzerine de çok tartışıldı. Çünkü uzunca bir süre adı hiç geçmiyor. Değil mi?
Tabii.
Neredeyse 100 yıl kadar sonra adı geçiyor. Fakat sizin bu konudaki düşüncelerinizi de almak isterim.
Adı geçiyor, evet. Şimdi şöyle, onu ile beraber bu konuyu anlatmaya çalışıyorum. Hani surların yıkılımı, topların etkisi olup olmadığı, lağım meselesi. Ben yaptığım çalışmalar sırasında özellikle bir konu dikkatimi çekmişti. O da İkinci Mehmet'in şaşırtma hareketi yaptı. Yani asıl lağımları da tünelleri bu Edirne Kapı civarında yoğun bir şekilde gösterirken öteki taraftan biraz topların da bulunduğu alanda Bahiteryan diye bir bugünkü tam Ayas Romanos kapısı, Topkapı'da büyük bir burç var.
Hı
Kuvvetli bir burç var. Onun altına kadar inerek oraya muazzam miktarda patlayıcı yığmak suretiyle o son gün orayı patlatıyorlar.
hı.
Patlayınca ciddi bir yıkım meydana geliyor. Elimizde bir de İstanbul'un ne kadar surların tahrip olduğuna dair bir belge var. Bu önemli bir belge. Fakat belgenin tarihi yok. Ben muhtemelen bunun fetihten sonraki surların tamiriyle alakalı bir belge olduğunu düşünüyorum. Orada da mesela 50 metrelik falan surlarda yıkıntılar var bu dönemde. Edirne Kapı'dan Topkapı arasındaki kesimde anlaşıldığı kadarıyla. Ve o surun yıkılmasıyla beraber sabahleyin malum 29 Mayıs sabahı oradan itibaren bazı atlarla geçerek bazıları içeri, evet büyük inmiş aşağıya ve oradan itibaren geçmişler karşı tarafa.
O kadar büyük gedik açılmış at girecek kadar.
İşte o sıralarda ilk olarak hangi grup şehre girdi meselesi gündeme geliyor ve orada da o dönemin kaynaklarında girenler hakkında herhangi bir bilgi yok. Dursun Bey tarihi var malum biliyorsunuz. Diğer döneme yakın kaynakların hiçbirisinde bilgi yok. Yalnız Behişti diye gene Sinan veya Sinan olup olmadığı biraz tartışmalı. Hadi biz Behişti Çelebi diyelim. Onun yazmış olduğu İstanbul'un fethiyle alakalı kısım ki bu 2. Bayezid dönemi sonlarında eserini kaleme aldı. O diyor ki benim babam diyor Karıştıran Süleyman Bey diyor Rumeli Birliği'nin başında diyor ilk defa içeri girdi ve surlara bayrağı dikti diyor. Dediği şey bu. Bir grup Rumeli Supası. Kim bu Karıştıran Süleyman Bey? Bu meşhur Karıştıran Süleyman Bey de yine Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinden hemen sonra şehrin subaşılığını verdiği kumandan.
Tabii. Muhtemelen bu bilgi doğru o zaman aslında.
Yani dolayısıyla çok yakın bir kaynak.
Hı hı.
Yani fetihten aşağı yukarı neredeyse 40 yıl, hani babası da söylüyor, kendi babası da duyduğu bir olay.
Doğru.
Onun anlatımını veriyor. Şimdi biz en yakın kaynak olarak bu şahsın adını biliyoruz ve bu şahsın öne çıkıyor. Şimdi diğer bilgilere gelince işte bir Balaban diye birisi var, Arnavut Bey'i. O da 1490'larda hemen hemen aynı dönemlerde bir yabancı kaynakta İskender Bey ile alakalı olayları anlatan bir Latince bir kaynakta o Balaban Bey'in de bu anlamda şehre ilk girenlerden biri olduğuna dair Sancak Bey olarak girdiğine dair kayıt var. Sonra birdenbire 16. yüzyılın ikinci yarısında Pseudo Frances denen, <laughs> sahte Frances veya eklemeli Frances denen ki o zaten bugün işte daha doğrusu Bizans İmparatorluğu'nun çok yakın adamı tarihçi, onun bir eseri var.
Bizans kuralında değil mi?
Kısa kroniği var. Kısa kroniği zaten çok fazla bir malumat yok. Ama onu daha sonra Melesinos diye bir rahip 1570'lerde uzatarak bir takım bilgiler eklemiş. Bizans tarihçileri diyorlar ki, yani çok inceleyenler, bu tamamen Melesinos'un duyduğu bilgileri oraya aktarmasından kaynaklanan bilgilendirmelerdir diyorlar.
O dedikoduları aktarması zaten bizim için önemli değil mi?
Tabii dedikoduları aktarıyor.
Çünkü o tarihte bile demek ki İstanbul nasıl fethedildi, kim önemliydi gibi şey, yani folklorik bir öğeye dönüşmüş gibi duruyor.
Öge dönüşmüş ve bu adam da bunu duyarak Ulubatlı Hasan diye birisini oraya koymuş ve biraz da anlatıyor işte etrafındakilere girmiş, oklar yemiş falan düşmüş falan diye.
Böyle rivayetler çok var. Bazı kaynaklarda da Mustafa Paşa diye birisinden bahseder. Bu Justiniani Savaşı'nı söylerler falan. Bir Roman kaynağında var. Hatta bizim Türk kaynaklarında girmiş böyle ufak tefek bilgiler. Dolayısıyla bütün bu bilgi karmaşası içerisinde bu üç isim ön plana çıkıyor. Hatta dört isim ön plana çıkıyor. Hani benim kanaatim hani bir halka mal olmuş bir Ulubatlı Hasan figürü var. Şimdi bu vardı yoktu diye tartışmanın manası yok. Tarihi realiteyi biz burada söyledik. Hani bunu keşfetmek için çok fazla uğraşmanın da bir manası yok. Yani ben buldum diyenler var işte Ulubatlı Hasan'ı. Buna da gerek yok. Burada çok açık bilgi var karşımızda. En makul şey bunların her birinin belki aynı grup altında o bayrağı diken grubun içinde olma keyfiyeti diye düşünülebilir. Mesele bu yani.
Herkes sahiplenmek istiyor tabii zafere belli bir süre sonra.
Sahiplenmek istiyor ayrı bir konu tabii.
Hocam son olarak Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle Osmanlı Devleti'nin imparatorluğa dönüşme yoluna girdiği çok tekrarlanan ve kabul gören bir görüş.
Evet, dönüşümü.
Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, tabii bu çok önemli bir dönüm noktası olarak vaktiyle özellikle Wittek tarafından vurgulanmıştı malum. İnalcık Hoca bunu daha sonra takviye etti. Ondan da çok önce aslında bu Roman tarihçi Yorga yazmıştı bu konuları.
Yorga.
Yani imparatorluk sürecinin başlamasını. Bu bilgiler eskiden beri vardı zaten. Yani Sultan Mehmet'in ana fikri merkezi bir devlet oluşturmak. Çünkü Fetret devrinin problemlerini çok yakından biliyor. Babasının karşı karşıya kaldığı meseleler, tahtını zar zor kurtardı. İki tane Mustafa ile mücadele etti. Biri o sıralarda biri amcasıydı, biri kardeşiydi. Sonra da devleti yeniden bir restorasyon dönemi geçirdi belli ölçüde. Ve bütün bu problemleri farkında olan 2. Mehmet'in merkezi bir modellemeye doğru geçişte, ki daha önce geçilmişti ama şimdi tam anlamıyla geçişte ona bir fırsat verecekti. Bunun için büyük bir başarıya ihtiyacı var. Yani her sultan tahta çıktığı zaman öncelikle yaptığı büyük başarıyla o meşruiyetini kazanmış oluyor bir ölçüde. O yüzden İstanbul'un fethi onun için bir araç oldu bu manada. Öyle anlaşılıyor. Ve ondan sonraki şeyine, politikalarına baktığınızda ünvanlarıyla beraber bunu çok açık olarak görüyoruz. Han ünvanı, efendim sultan ünvanı ve şimdi İstanbul'u almakla beraber kullandığı yeni bir ünvan Kayseri Rum. İlginç şey Kayseri Rum, yani Rum İmparatoru, Roma İmparatoru anlamına gelen bir ünvan. Bu ünvanı bizim tarihçiler de kullandılar. İbn Kemal bunu çok açık şekilde ifade ediyor. Diyor ki bütün işi gücü Sultan Mehmet'in İstanbul fethettikten sonra Bizans'ın arta kalan topraklarını ele fethetmekte diyor. Daha da nesin? Adam çok açık şekilde bir Roma İmparatorluğu'nun devamı şeklinde bir algı olduğunu çok açık şekilde gösteriyor. Artık yok efendim şöyleydi böyle demenin manası yok. Dönemin en önemli tarihçilerinden bir tanesi bunu ifade etmiş.
Yani ne kadar Roma kalıntısı taç varsa hepsini toplamak istiyor.
Hepsini toplayacağım ben diyor. Yani benim bünyemde yeni Roma, yani Müslüman Roma doğuyor yani bir ölçüde bakıldığında.
Mora Seferi ve Trabzon Seferi herhalde bununla ilişkili o zaman.
Trabzon, Mora tabii hepsi ilk anda öyle. Yani şey üzerinde, İstanbul üzerinde hak iddia edebilecek hiç kimseyi bırakmamaya çalışıyor.
Legitimist bir yaklaşım diyebilir miyiz buna?
Tabii yani biraz o da var bir ölçüde. Yani o manada kendi gücünü de herkese tanıtmış oluyor. Malum patriği getirtti. İstanbul'da patrik diye bir şey yoktu. 2 yıldır İstanbul patriksizdi.
Doğru.
Ortodoks bu Katolikler özellikle bu bölgede, yani burada İstanbul'da gelmiş olan meşhur Kievli Isodor vardı. Papa'nın temsilci olarak. Onun nezaretinde yapılacaktı güya törenler. Herkes nefret ediyordu zaten Katoliklerden İstanbul'un içerisinde. Patrik yoktu. Kendi bizzat bulduğu Gennadius'u getirtti. Patrikhanenin başına koydu. Ortodoks Patrikhanesi'ni ihya etti yeniden yani.
Doğru.
Yani bu önemli bir şey.
Doğru.
Yani kendini nasıl konumlandırdığını görüyoruz. Ve bu çerçeve içerisinde de o kuvvetli bir merkezi imparatorluk bunu ortaya koyacak çok büyük reformlara girişti.
Doğru.
Bürokratik reformlara girişti. Askeri bakımdan, devletin genel teşkilat açısından ve anlaşıldığı kadarıyla ilk defa yazılı bir anayasa gibi diye benim telakki ettiğim bir teşkilat kanunnamesi var. Devletin bütün hiyerarşisini belirleyen. Bu da çok önemli. Bu daha çok semai, yani geleneksel olarak gelen bir uygulamalardı bunlar temayül olarak. Ama şimdi yazılı hale getirilmesi gelecek nesiller için çok mühim bir temel teşkil edecekti. Ve kanunlaştırma hareketi başladı. Hepsi yazılı. Yani bunlar yani örfi kanunlar daha doğrusu. Sultani kanunlar. Sultani hukukun şer'i hukukla birleştirilerek mecledilmesi hali. Bu büyük bir dönüşümün habercisi oldu.
Bunların hepsini tek başına düşünmüş olabilir mi yoksa belli bir kadro hareketi olduğundan bahsedebilir miyiz? Çünkü belli isimler çok geçiyor. Akşemseddin gibi, efendim işte Zağanos Paşa'nın adını anmıştınız.
Evet. Zağanos Paşa'lar.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
İlk dönemlerde böyle bir planlaması var mıydı? Şüpheli. Zağanos Paşa, Şahabettin Paşa bunlar daha çok askeri anlamda güçlü kimseler.
Tabii.
Fakat 2 sene sonra hiçbirisi yanında yok.
Hı hı.
56'ya geldiğimizde hiç kimse kalmamış etrafında.
Sanki Akşemseddin de yok. Bu ilişkili bir şey midir bu?
Akşemseddin de yok. O da tabii o da çekilmiş bir şekilde. Aralarındaki münasebatın mahiyeti hakkında çok fazla bir şey bilmemekle beraber işte ona mürit olmak istediğini, Akşemseddin'in onu reddettiğine dair bir takım bilgiler var. İşte sen sultansın falan diye. Ama onun dışında çok fazla bir şey bilmiyoruz. Dolayısıyla etrafındaki asıl şeye bakmak lazım. Ulemaya bakmak lazım.
Hı.
Molla Gürani gibi, Molla Hüsrev gibi ve aynı zamanda da Acem tarafından gelen şeyler var, alimler var. Ali Kuşçular vesaire falan. Önemli bir şey geliyor yani bir birikim, bilgi birikimi geliyor buraya. Bu sadece dini ilimler açısından değil, diğer ilimler açısından da çok ciddi bir şey. Ve o dönemdeki siyasetname literatürünün o dönemde Sultan Mehmet'in kütüphanesinde mevcut olduğunu anlıyoruz bir taraftan da tercümeleri var çünkü bunların daha 2. Murat döneminde başlamış bu tercümeler. Dolayısıyla yani zihin dünyasında böyle bir şey olduğunu anlıyoruz bir ölçüde. Bu manada. Ve ama ekiplerinde kim var derseniz tam teşhis etmek çok zor. İkinci etabı, yani o beraber hareket ettiği grubu tasfiye ettikten sonra ikinci grup Mahmut Paşa ekibi yanında. Mahmut Paşa yanında. Mahmut Paşa çok önemli bir figür malum. Kendisi Sırbistan asıllı önemli bir aileye mensup. Dolayısıyla da bir oranın da bilgisi var. Yani onun zihninde bu imparatorluk düşüncesiyle beraber bağdaşan bir durum var. Bu yolda da herhalde ulemayı sık sık toplayarak onlarla sürekli şekilde getirdiği alimlerle beraber değişik konuları tartıştırıyor. Ama kimler vardı son kertede yanında? Hani kesin bir şey söyleyemiyorum ben şahsen.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Kitaplar ve Diğer Şeyler YouTube kanalımızda bu programda Profesör Doktor Feridun Emecen hocamızı ağırladık. Kendisiyle İstanbul'un fethinin 571. yıl dönümü vesilesiyle fethin gizli kalmış konularına değinmeye çalıştık. Çok teşekkür ederiz.